Evet, nereden başlayacağız diye düşünürken aslında Bitcoin kendini ele verdi. Oradan başlayacağız çünkü Bitcoin'de gerçekten bazı konuların aydınlığa kavuşturulması lazım. Bunları soracağız. Şu anda Amerikan Türk Ticaret ve Sanayi Odası Batı Başkanı Kurt Gökhan Ölçer Skype hattımızda. Gökhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bitcoin'le başlayalım istiyoruz. Daha doğrusu kripto paralarla ilgili. Çünkü herkes merak ediyor şu an itibariyle. Bugün iki kez kırk bin dolar sınırını gördü. Oradan aşağı doğru geldi. otuz dokuz binde ama çok sınırda dolaşıyor. kırk bini görmesi her an mümkün olabilir. Yani piyasalar kapanıncaya kadar ki olmadığını düşünelim. Yarın, yarından sonrası için de keza aynı ihtimaller söz konusu. Ne görüyorsunuz? Yani başta Bitcoin olmak üzere Ethereum, Litecoin hepsine bir, şöyle bir bakış açısı getirebilir misiniz?
Tabii ki şimdi aslında kripto paralara genel olarak baktığınız zaman sizin dediğiniz gibi Bitcoin e, aslında bir yerde amiral gemisi diyebiliriz. Yani Bitcoin'in e, e, seyri diğer e, kripto paraları da e, oldukça etkiliyor. Şimdi geçen hafta e, Bitcoin'in yükselişinin nedenlerinden bir tanesi geçen hafta e, piyasalarda şöyle bir e, bir yerde bir e, rivayet dolaşıyordu. Amazon'un e, kripto paralar, özellikle Bitcoin'i alışveriş platformlarında kabul edeceği ve kullanabileceği şeklinde bir rivayet dolaşmaya başladı. Bu da tabii ki e, bunun arkasındaki yatan neden de Amazon'un sitesinde bu yöne, bu konuyla ilgili e, pozisyonlar açtığı ve e, eleman almaya başladığı görüldüğü için bu e, oldukça e, e, etki yaptı Bitcoin'e ve Bitcoin'in e, yükselmesine e, sebep oldu. Ama arkasından Amazon'dan bu konuda bir tam bir yalanlama olmasa dahi e, böyle bir stratejilerin yakın dönemde olmadığını ama e, bu e, kripto para konusunda ve kripto e, para kullanım konusunda araştırma seviyesinde olduğunu firmanın e, e, doğrultusunda bir açıklama geldi. E, bu da tabii tekrar <laughs> Bitcoin'i biraz aşağı indirdi. Ama genel olarak baktığımız zaman e, şu anda teknik anlamda baktığımız zaman Bitcoin ve tabii ki Ethereum, diğer e, kripto paralar e, haberlere göre biraz reaktif gidiyor. Yani daha çok teknik ve e, temel göstergelere baktığımız zaman evet e, bayağı bir satış oldu. Şu anda e, yukarıya doğru bir ivme var ama yine günün sonunda e, büyük firmalardan veya e, ünlü diyeyim, e, ta, çok fazla takipçisi olan zengin iş insanlarından, bunların içinde Elon Musk'ı sayabiliriz, Jack Dorsey'i sayabiliriz. E, e, bunların e, yaklaşımları, attıkları adımlar, e, firmaların dediğim gibi Amazon olsun, diğer e, Square, e, Jack Dorsey'nin e, ödeme sistemi firması, bunların yaptığı yatırımlar, e, E, bunlar aslında şu anda belirleyici oluyor. Yani kırk bin e, gerçekten önemli bir direnç. E, bu direncin bence aşılması için e, Bitcoin için e, güçlü bir e, haber lazım aslında belki de, ya da Bitcoin'i destekleyecek bir haber lazım. Tabii işin e, e, ters tarafına baktığımız zaman da tabii ki hükümetlerin hem Amerika'da hem e, Asya'da Çin hükümetinin attığı adımları hepimiz biliyoruz. E, oradaki e, madencilik konusunda e, koydukları engelleri biliyoruz. E, Amerika'da da belli regülasyonların gelmesi bekleniyor. Bunlar da tabii ki riske ve endişe e, endişeleri arttıran e, gelişmeler veya haberler. Burada da tabii ki negatif bir haber gelirse aynı şekilde Bitcoin tekrar e, e, otuz binin altına doğru gidebilir mi endişesi de var. Dediğim gibi şu aşamada e, iyi bir, e, yani daha, daha doğrusu daha çok haberlerin getirdiği bir noktada, haberlerin getirdiği e, bir gelişmelere göre ya yukarı veya aşağı seyredebilir. Ama ben size de katılıyorum. Eğer kırk bin direnci aşılırsa ve bu en azından belli bir yerde oturursa ondan sonra Bitcoin'in daha yukarılara gitmesi bir nebze daha kolaylaşacak gibi gözüküyor.
Evet. Şimdi şöyle bir yol ayrımındayız. E, yatırımcılar açısından söylüyorum. Yani bu piyasalara yatırım yapanlar açısından. Bir defa bu sözünü ettiğimiz ünlüler, yani popüler e, kişiler, celebrity dediğimiz kişilerin çok yakından takip edilmesi lazım. Yani onların attıkları her adım neredeyse e, kripto piyasalar üzerinde ciddi bir etki yaratıyor. Örneğin Elon Musk bir roket simgesi koyuyor ve Bitcoin alıp başını gidiyor. Yani hiçbir şey söylemesine bile gerek kalmıyor. Yani o simgenin Bitcoin'i simgelediği düşünülüyor. Bu kadar özdeş hale getirmiş durumda. Jack Dorsey aynı şekilde, işte Richard Branson aynı şekilde, bütün bunlar bu piyasaya oynuyorlar. Bu bir. Şimdi bunu ayıralım. İkincisi, dünkü haber, siz de söylediniz, Amazon kaynaklı, Amazon'un işlem yapacağına dair haberler. Bu haber dediğiniz gibi ne yalanlandı ne doğrulandı. Bu da aslında bir spekülasyon ve manipülasyon konusu. Amerikan Sermaye Piyasaları Kurulu acaba, tabii ortada bir regülasyon olmadığı için kimseyi herhangi bir şeyden dolayı suçlamak ya da bir şeyle itham etmek mümkün değil ama piyasada o kadar başıboş durumda ki yatırımcı böyle bir serseri mayın gibi oradan oraya gitmek zorunda kalıyor. Her açıklamadan kendine göre olumlu ya da olumsuz bir mesaj alıyor. Zaten bir kez mesaj olumsuz olarak algılanırsa birileri tarafından herkes onun peşine takılıp gidiyor. O da Bitcoin'i aşağı doğru götürmeye yarıyor ya da aşağı doğru çekiyor. Tabii sadece Bitcoin için geçerli değil bu söylediğim. Ethereum için de geçerli, diğer paralar için de geçerli. Ne yapmak lazım? Yani şimdi ortada regülasyon yok. Siz bir yani yatırım uzmanı olarak ne tavsiye edersiniz yatırımcılara? Çünkü Türkiye'de de bu işe çok para yatıran insanlar var.
Biliyorum, farkındayım. Ben yani her şeyden önce çok dikkatli olmasını tavsiye ederim herkesin dediğiniz gibi. Çünkü çok şu anda e, gidişat çok spekülatif. Yani e, şimdi S E C'ten bahsettiniz mesela, aynı, aynı şeyden ben de bahsedeyim. Mesela normalde bir e, hisse senetleri piyasasında e, S E C'in gücü çok büyük. E, firmaların e, yaptığı açıklamalar, firmalar içerisinde çalışan e, veya o firmanın yöneticisi konumunda olan kişilerin e, yaptığı açıklamalar S E C tarafından denetleniyor ve e, yanlış veya piyasaya hani bir yerde e, gaz vermek diyelim e, bir, tab bir tabirle e, yapılan açıklamalar e, gerçekten ciddi olarak cezalandırılabiliyor ve firmalar açısından bu da büyük e, maddi kayıplara yol açabiliyor.
Evet.
Ama e, kripto piyasasında tabii ki böyle bir durum yok. Kripto piyasası bir şirkete bağlı değil, e, genel anlamda tamamıyla merkezi bir yapısı olmayan bir yapı.
Tabii.
E, ve bütün dünyada aynı anda yirmi dört saat, hani normal bir pazar, e, mesela New York piyasasındaki saatlere bağlı değil, yirmi dört saat yedi gün e, bütün dünya çapında e, işlem yapılan bir piyasa. O yüzden dediğim gibi e, yani eğer bu işe yatırım yapmayı düşünen e, yatırımcıların Türkiye'den veya diğer e, bölgelerden ama özellikle Türkiye'den hakikaten çok e, sizin dediğiniz gibi çok sıkı takip ediyor olmaları lazım. Çok sıkı haberleri, özellikle bu konuda şu anda hani ağır topu geçen, çeken, sizin gibi celebrity konumunda olan iş insanlarının e, attığı tweetler, belki e, gruplar, Reddit gibi e, şu anda yüz binlerce kişinin bir araya gelip e, toplu bir şekilde e, kararlar alıp bir yerde aslında e, adımlar attığı platformlar. Bunlara e, dahil olmaları ve takip etmeleri gerekiyor. Çünkü dediğim gibi işin aslında bu noktada kriptoda hani e, bir e, temel göstergeler veya teknik göstergeler gerçekten ikinci plana atılmış konumda. Tamamıyla bir grup e, olarak hareket eden bir gruplar var. E, özellikle Amerika içerisinde veya global anlamda da bu gruplara dahil olan insanlar var. Bir de dediğiniz gibi e, e, ünlülerin attığı adımlar, e, tweetler. Mesela e, demin bahsettiğimiz e, e, Elon Musk mesela uzaya e, göndereceği roketin ismini e, Doge, yani Dogecoin diye başka bir e, kripto onun, evet, onun ismini vereceğini söylemesi bu parayı yükselt, yükseltti.
Evet, Dogecoin'i onunla simgeliyordu. Evet.
Yani olay tamamen artık böyle bir e, dediğim gibi medyatik bir e, şova dönüştü diyebiliriz. O yüzden benim tavsiyem e, yani yatırım uzun vadede tabii ki e, hala kriptoya, ben, ben kriptoya inanan ve yatırım yapan bir insan olarak e, bir e, değer olduğunu burada görüyorum ve gelecekte e, iyi bir e, yatırım aracı olacağını düşünüyorum ama şu aşamada en azından bu noktada yatırımcının çok dikkatli olması lazım ve çok sıkı takipte olması lazım. Yani şöyle söyleyelim, e, kaybetmeye e, hazır olmadıkları e, ya da kaybetmek, kaybedecekleri zaman onları etkileyecek olan bir miktarı şu aşamada kriptoya yatırmalarını ben açıkçası e, tavsiye etmem.
Evet, bilmiyorum sizin görüşünüz nedir ama bana böyle bu tablo, bu hava yasa dışı bahis sitelerinin yaptığı iş gibi gözüküyor. Çünkü orada da aşağı yukarı tüyo böyle veriliyor. Yani önemli bir kişinin ya da çok değer verdikleri bir kişinin en ufak bir davranışından yola çıkarak, yani onun giydiği o günkü takım elbiseye, taktığı kravata göre bile hareket edebiliyorlar biliyorsunuz. Öylesi simgeler kullanılıyor. Burada da benzeri bir durum var. E, yapılması gereken şu herhalde, benim aklıma geleni söylüyorum. Biz tabii yatırım yapmıyoruz. Yani yaptığımız iş gereği etik olmadığı için herhangi bir yerde pozisyon bulundurmuyoruz. Ama şöyle bir tavsiyede bulunabilir miyiz acaba sizin aracılığınızla? Ee, çok ünlü birkaç kişiyi e, takip ettikleri takdirde, işte Elon Musk gibi, e, Richard Branson gibi, e, bu ya da Jack Dorsey gibi birkaç kişiyi ya da ne bileyim e, Michael Bloomberg gibi birilerini takip ettikleri takdirde yatırımcı terse düşer mi yoksa sürekli kazanan kişi olabilir mi? Şu ayırtla soruyorum. Çünkü bu işte milisaniyeler söz konusu. Yani milisaniyelerle gerçekleşen bir şey var. Onu da milisaniyelerle en hızlı bilgisayarlara sahip olan şirketler elde ediyor o mesajı. Örneğin işte bir aracı kurum eğer Elon Musk'ın bir mesajını bir bölü beş yüz milisaniye daha önce öğreniyorsa zaten iş bitiyor. Yani o, o noktadan sonra diğer küçük yatırımcının onlarla mücadele etmesi ya da onlarla yarışabilmesi söz konusu değil. Burada böyle küçük yatırımcının gerçekten çok mağdur ve yalnız kaldığını hissediyorum ben.
Kesinlikle ben de katılıyorum. E, aslında burada tabii ki her ne kadar e, geçmişte, yakın geçmişte e, bu kişilerin e, verdikleri demeçlerle veya attıkları adımlarla, mesela Elon Musk'ın Tesla'nın e, e, Bitcoin kabul edeceğini açıkladığı dönem oldu.
Evet.
Ondan sonra bir yakın bir e, arkasından birkaç hafta sonra bundan vazgeçtiklerini, çünkü Bitcoin'in çok fazla enerji harcadığı için e, bunu geri, e, bunu şu anda yapmayacaklarını açıkladı.
Ya, tabii.
Yani bu insanlar kendi e, bir yerde e, görüşlerine göre veya kendi çıkarlarına göre diyebiliriz, e, adımlar atıyorlar. E, o yüzden de e, yani sadece bu kişilerin attığı adımlarla veya söyledikleri şeylerle, e, yaptıkları açıklamalarla hareket etmek çok yanlış olur bence. E, bir de mesela şimdi bu Amazon'dan bahsettik, Amazon açıklaması. Mesela bunu hiç kimse görmüyordu. Bir anda böyle önümüze düştü, üzerimize düştü.
Evet, mesela Amazon halka açık bir şirket. Yani orada çok rahat pek çok kural ihlal edilmiş olabilir ve o kuralların ihlaliyle ilgili S E C'in devreye girmesi gerekir diye düşünüyorum ama mesela bu, bu haberi şu ana kadar görmedik.
Evet.
Şimdi, şimdi S E C'in, yani burada aslında genelde piyasada hem yatırım piyasasında hem e, diğer e, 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 devlet birimlerinde bir regülasyon olması konusunda aslında hemen hemen herkes hemfikir. Tabii ki işin e, önemli tarafı bu regülasyon nasıl yapılacak? Yani eğer bu regülasyon sizin dediğiniz gibi manipülasyonları aynen hisse senedi piyasasında olduğu gibi manipülasyonları engelleme yönünde e, ve e, vergilendirme açısından e, haksız kazanç olmaması ve paranın bir şekilde e, takip edilebilmesi açısından e, yapılacak olan regülasyonlar şeklinde olacaksa bu da genel olarak tüm yatırım piyasası diyeyim hemen hemen ve e, özellikle e, küçük yatırımcılar da e, bunun olmasını istiyorlar ve bu şekilde bir e, düzenleme gelmesi gerekiyor. Ama tabii Bitcoin ve diğer, diğer kripto paraların tabii özündeki e, amaç e, decentralized dediğimiz, yani tamamıyla merkezi olmayan bir e, yapıda olmaları ve kimsenin hani bir yerde internet gibi kimsenin e, sahibi olmadığı tek başına ve kimsenin kontrol etmediği bir yapıda olması da çok çok önemli.
Evet.
Yani regülasyon bu anlama gelirse, yani burada bir müdahale anlamına gelirse ve devletin bir yerde e, kontrolü alma an, eylemi anlamına gelirse buna tabii ki yatırım e, çevreleri ve küçük yatırımcılar, yatırımcılar da karşılar. O yüzden yani regülasyon nasıl olacağı ve ne çerçevede olacağı e, çok çok önemli. Bu konuda da e, tabii ki hem Fed olsun hem S E C olsun belli açıklamalar yaptılar ama e, içeriği konusunda şu ana kadar e, gerçekten somut bir açıklama yapılmadı. Sadece regülasyon yapılması gerektiği konusunda hemfikir olundu ve konu üzerinde çalışmalar yapıldığı açıklandı ama bunun içeriği hakkında konuşulmadı. O yüzden e, biz de bakalım bekliyoruz. Umarız e, böyle bir adım atılırsa dediğim gibi e, doğru bir çerçevede küçük yatırımcıyı sizin dediğiniz gibi koruyan, manipülasyonu azaltan, engelleyen bir çerçevede yapılır. E, ve e, özellikle küçük yatırımcılar da Bitcoin ve diğer kripto paralara daha güvenerek, daha e, belki güvenli bir şekilde daha e, inanarak, güvenerek yatırım yapma fırsatı bulurlar diye ümit ediyoruz bizler de.
Evet. Burada yapılması gereken küçük portföyler halinde oynadıkları takdirde çok fazla bir zarar görmezler ama yumurtaların hepsini aynı sepete koyarlarsa işte o zaman iş değişiyor. Birdenbire yüzde elli değer kaybeden bir emtiadan bahsediyoruz ya da birdenbire bir gün, birkaç gün içinde yüzde otuz kırk değer kazanan bir emtiadan bahsediyoruz. O bakımdan yani ocakların sönmesine ve insanların iflas etmesine, intihar etmesine kadar gidebilecek şeyler olabilir. Biz buradan tabii Türkiye piyasaları bu iş için elbette çok biçilmiş kaftan değil, daha çok büyük piyasalarda ortaya çıkıyor bu durumlar. Yani asıl para orada dönüyor ama bizde de büyük bir meraklı kitle var. Yani kripto para madenciliği yapan insanlar var. Bir de bu madenciliği yapmadan ve hiçbir şey bilmeden sadece yönelimlerle, başkalarının verdikleri yalan ya da yanlış ya da doğru olmayan tüyolarla hareket eden insanlar var.
Evet.
Onlara işte küçük portföyler halinde oynamalarını, örneğin ellerindeki paranın yüzde beşini bu işe ayırabilirler ve onunla eğlenebilirler.
Kesinlikle.
Ama daha fazlası için E, aslında bir şey söylemek çok doğru olmayabilir.
Kesinlikle.
Peki siz hangi kripto parayı daha çok yatırıma değer görüyorsunuz?
Şimdi tabii onu e, cevaplamak zor ama ilk demin söylediğinize kesinlikle katılıyorum. Bence şu aşamada e, özellikle küçük yatırımcıların demin de söylediğim gibi e, kaybetmekten ve tamamen sıfırlanacağını düşünerek yatırım yapmaları çok doğru olur. Yani bu da dediğiniz gibi bence yüzde beş, hani en fazla yüzde on civarında olması lazım. E, kripto paralara geldiğiniz zaman şu anda e, tabii ki binlerce kripto para var. Her gün belki yenisi çıkıyor. Dediğiniz gibi bazıları bir anda çıkıyor, bir furya oluyor. Yüzde beş yüz, yüzde bin artanlar var dediğiniz gibi. E, şimdi bunları tabii takip etmek, yakalamak çok zor. Özellikle küçük yatırımcı için çok zor. E, yani şu aşamada baktığımız zaman yine e, her şeye rağmen kripto piyasasının e, başını Ethereum ve Bitcoin çekiyor gibi gözüküyor. Yani bu, bu iki paranın toplam değeri zaten bütün kripto piyasasının büyük çoğunluğunu oluşturuyor. Ben bunun kısa dönemde değişeceğini zannetmiyorum. Yani diğer altcoin dediğimiz daha, yani benim tabii ki yatırım yaptığım bazı e, diğer şeyler var. E, ama bunların içinde yani ilk dörde bakarsak ne var bunların içinde? Bitcoin, Ethereum, e, Dogecoin, e, bir de e, Litecoin'i sayabiliriz. E, bu, bu dördü e, aslında e, kripto piyasasına büyük ölçüde yön veriyor. Yani genel olarak gördüğümüz birisi yükselince öbürü de yükseliyor, birisi azalınca öbürü de azalıyor. Fazla bir şu anda bir kopa, kopma olmadı henüz. O yüzden eğer e, küçük bir yatırımcı gerçekten bir yatırım yapmak istiyorsa kriptoya e, şu anda herhalde bu dördünden başlaması ama dediğimiz gibi riske girmeden, kendini fazla ekspoze etmeden küçük miktarlarla girmesi ve e, bunlar üzerinden e, yola çıkması herhalde en sağlıklısı olur diye düşünüyorum.
Evet, ben de aynı kanaatteyim. E, tam dediğim noktaya geldik. Şimdi son dört dakikamız. Orada da e, Amazon'la birlikte gerçekleştirdiğiniz, daha doğrusu Amazon'un da dahil olduğu Hedef Pazar e, Amerika isimli bir online e, ticaret girişiminiz oldu. Çok sayıda katılım aldık dediniz. Onu bir özetleyebilir misiniz?
Evet.
Yani yarım kalmış bir e, şey aktivite olmaması için e, izleyicilerimize paylaşmanızı rica ediyorum.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki bizim e, e, Amerika Amerika Türk Ticaret ve Sanayi Odamız e, dün e, Hedef Pazar A B D isminde bir e, seminer gerçekleştirdi. Bu seminerde hem Amerika'daki e, e, diplomatlarımız, e, ticaret ateşelerimiz, hem Türkiye'deki S T K temsilcileri, iş dünyasından e, e, insanlar e, katıldılar. Hedefimiz tabii ki Amerika ile Türkiye arasındaki ticareti arttırmak, özellikle Türkiye'den e, buraya gelen e, ihracatı e, yükseltmek.
E, bunun da bizim görüşümüz e, bu seminerde özellikle üzerine var e, durduğumuz e, iki konu. Bir tanesi e-ticareti, demin bahsettiğimiz Amazon konusu. Amazon'da nasıl başarılı olabilir firmalar, e, Amazon'da nasıl yer alabilirler? Tabii bunun öncesinde ilk, e, ilk konuda e, genelde bizim gördüğümüz, yani şu bu yayında da bundan bahsedebiliriz. E, Türk firmaları Amerika'ya çok hazırlıksız geliyorlar. Yani sadece e, satış yapmak için, kısa dönemli satış yapmak için ve burada sadece bir e, tedarikçi olarak e, yer almaya e, razı durumdalar.
Evet.
Biz bunun değişmesini istiyoruz. O yüzden de firmaların buraya bir kere her şeyden önce satış yapmadan önce uyum sağlamaları, yani burada satış yapabilmek için ne tip kriterleri, ne tip e, noktalarda kendilerini değiştirmeleri gerek, e, gerektiği konusunda e, uzun uzun konuştuk. Şimdi burada e, üç tane başlıkta bunu ele aldık. Bundan hemen kısaca bahsedelim. Bir tanesi e, ticari e, uyumluluk, ikincisi yasal uyumluluk, üçüncüsü de pazar uyumluluğu. Bunların hepsinin başlığı içle, içlerindeki e, bazı başlıklardan hızlıca geçeyim. Mesela yasal uyumluluk olarak baktığımız zaman her hep bize sor, sorulan sorular gümrük, e, vergilendirme, e, muhasebe, buradaki vergilendirme sistemi, e, bunlara nasıl biz uyum sağlayabiliriz ve bunlar için nasıl kaynaklar kullanabiliriz? Biz ticaret odamız olarak bu tip e, kaynakları zaten üyelerimize sağlıyoruz. Bunlardan bahsettik. E, tabii işin e, ticari tarafında e, buraya getirdiğiniz ürünün e, ne olduğuna bağlı olarak e, belli standartlarda olması gerekiyor, belli e, izinler alması gerekiyor. Yani mesela basit bir örnek, e, bir yiyecek getiriyorsanız buraya veya bir ilaç getiriyorsunuz e, e, satmak istiyorsanız F D A'den, yani buradaki Food and Drug Administration'dan onay almanız gerekiyor. Bunların hepsi bizim e, dediğim gibi e, veri tabanımızda mevcut ve firmaların bunların e, bilmeleri gerekiyor. Tabii daha da önemlisi bütün bu yükümlülükleri, yasal ve ticari yükümlülükleri yerine getirdiğiniz takdirde bile burada nasıl rekabet edeceksiniz? Bununla ilgili olarak konuştuk. Bir kere her şeyden önce e-ticaretin öneminden bahsettik. Web sitelerinin İngilizce olarak ve modern bir şekilde Amerika'da e, hızlı bir şekilde açılabilecek, buradaki e, ticari çevrelerin anlayabileceği şekilde e, olması, katalogların olması, e, firmaların kadroları içerisinde e, özellikle İngilizce düzeyi yüksek olan e, e, ihracata yönelik e, kadroların bulunması ve buradaki ilişkileri, iletişimleri e, ve bir yere getirmek için, getirebilmek için e, bunların öneminden vazgeçtik. Şimdi bizim ticaret odasımız olarak biz bütün üyelerimize tabii e, şunu söyleyeyim, e, biz, biz de zaten işte bu konuda yaptığımız çalışmalarda bütün üyelerimize bu bütün bu süreçlerden geçiyor, geçir, geçir, geçiriyoruz ve e, danışmanlık bir yerde vermiş oluyoruz onlara ticaret, ticaret odası olarak.
Anladım. Son, son bir iki cümlenizi rica edeyim. Ee, süremiz bitti. Evet.
O yüzden de buraya gelen firmalar e, hazır gelmiş oluyorlar. E, bu kapsamda da yaptığımız çalışmalar e, şu anda e, Biz de ümit ediyoruz ki geçen sene başlamıştık buna. Amerika ile e, Türkiye arasındaki ticareti arttırma ve yükseltme adına e, oldukça olumlu sonuçlar görmeye başladık ve e, bunun da devam edeceğini e, ümit ediyoruz ve bu, bu bazda, bazda da çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Harika. Çok teşekkürler Gökhan Bey. Amerikan Türk Ticaret ve Sanayi Odası Batı Başkanı Gökhan Ölçer'le konuştuk ve Amerika'ya giden Türk yatırımcıların çok hazırlıksız ve neredeyse ellerini kollarını sallayarak gittiklerini söyledi. iki yüz elli yıllık regüle bir pazardan bahsediyoruz. Orta Doğu'da ya da Kuzey Afrika'da iş yapmak gibi değil Amerika'da. O yüzden çok tedbirli olmak gerektiğini söylüyor. Böylece Stüdyo New York'un sonuna geldik. Birazdan saat başında haberler var. Arkasından ana haberle karşınızda olacağım.
Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sundu.